Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Oğlak Burcu arkadaşlarım, bugün de senin için bir fal açılımı yapıyorum. Hadi bakalım, alın niyetlerinizi canlarım benim. Bakalım falımızda neler çıkmış. Bak, dilek tuttunuz mu? Tut. Eğer dilek tuttuysanız tutmuş arkadaşlar. Evet. Hmm, bak şimdi biraz sıkıntı var ama böyle çok yollarım var. Çok böyle fazla yollara gidebilirsin. Şimdi burada birisi var, bak şunu görüyor musun? Şöyle sanki böyle çömelir gibi <laughs> duruyor. Çömelmiş gibi duruyor, bilmiyorum ama bak bunun karşısında da birisi var. O bir bayan. Galiba bu bunun birlikte olduğu insan ya da eşi olabilir. Şurada iki kişi var, onlarla ilgili konuşuyorlar ve bunun kafasının üzerinde bir kadeh çıkmış. Bu şimdi iş konusuyla ilgili, inşallah görünüyordur. Bu şimdi iş konularıyla ilgili böyle bir yükselme yaşamak istiyor. Ama şöyle bir şey de olabilir. Bak, bu yükselme yaşamayı beklerken hiç ummadığı şekilde farklı şeylerle de karşılaşabilir. Dikkatli olması lazım. Bak şuradaki iki kişiyi gördün mü? Bu iki kişi biraz sinsi birileri bak ve kafaları bir. Ve kafaları fitneye, fesata çalışıyor. Bu kişi kimse Oğlak Burcu arkadaşım, senin için diyorum, söylüyorum. Kendine dikkat et. Göze nazara dikkat et. Bu iki tane fesat insana da dikkat et. Hemen burada bak senin çok köklü bir düşmanın var. Bu bir akraba olabilir. Ee, şimdi uzaktan atılan taş değmez, tamam mı? Bu bir akraba. Hemen burada kocaman bir fare çıkmış. Bak sen var ya, kendi ellerinle, bu fare nedir? Dedikoducu birisi. Sen kendi ellerinle bu fareyi besliyorsun. Bu senin, sen e, geliyor sana işte iyiymiş gibi davranıyor bak ama bunun gerçek yüzünü göreceksin. Az kalmış. Ellerinle beslediğin farenin ya da dostum zannettiğin bir insanın gerçek yüzünü göreceksin. Şimdi böyle var ya, bugünlerde bir de şöyle bir şeylerle sınanıyor olabilirsin. Şimdi birilerine, şimdi vefasız, hayırsız insanlarla yüzleşebilirsin. Yani böyle e, anlamayacak olan insanlara bir şeyler anlatmaya çalışabilirsin. Birazcık bunlarla uğraşabilirsin. Şimdi şüphelendiğin şeylerle karşı karşıya kalabilirsin. Şimdi birileriyle ilgili bir şeylerden şüpheleniyorsundur. Ya mesela diyorsundur ki ya işte şu ikisi var ya, benim ayağımı kaydırmaya çalışıyorlar gibi şüphelerin vardır. İnan ki bunlarla yüzleşeceksin. Şüphe tek gerçektir. Evet, şimdi senin için biraz dinlenme ve etrafını keşfetme vakti. Etrafındaki insanları keşfedeceksin. Böyle bir kenara oturmuşsun ve etrafındakileri gözlemliyorsun. Ama bak bu arada sağlık problemlerin falan varsa bunlara dikkat et. Eğer alkol kullanıyorsan bu konuda da dikkatli ol. Karaciğerinle ilgili problem yaşama. Hani ufacık bir sorunun dahi olsa bence hemen Bir hastaneye gidebilirsin, bir hastane süreci olabilirsin ya da böyle ailendeki insanlarla ilgili eğer bir hastane sürecin olursa işte bunları götürmek, getirmek biraz angarya işler üzerine yıkılabilir. Yani üzerine biraz yükler binmiş olabilir diyeyim. Yani böyle şöyle bir durum çıkmış. Böyle sürekli birilerine bir şeyler anlatmakla uğraşıyorsun. Sürekli birileri için cebelleşiyorsun. Ama yapma. Anlamayan cahil insan, yani cahil ve boş kafalı insanlara sürekli bir şeyler anlatmaya çalışma. Yani boşuna değerli vaktini bunlar için harcama diyeyim sana. Yani boş insanlar, boş insanlar. Sen ne anlatırsan anlat çünkü anlamayacaklar. Evet, Aralık ayı birazcık senin için sıkıntılı gibi görünüyor. Ama Ocak ve sonrası senin için güzel çıkmış. Yani şanslı ve uğurlu. Gerçekten hayatınla ilgili çok radikal kararlar alabilirsin. Böyle hiç yapmam, asla gitmem dediğin yerlerde kendini bulabilirsin. Şimdi evet, bu dönemde e, hayatından gidenler olabilir. Belki bunlar senin arkadaşların, belki bu senin nişanlın, belki bu senin eşin. Hayatından gidenler olabilir ama üzülme, üzül, üzülmemen gereken bir zamandasın. Yani e, unutma ki başına gelen her şey senin hayrına, bunu unutma. Şimdi yarım bıraktığın ne varsa, geçmişte bıraktığın, bunların hepsini tamamlayıp kendini geliştirip daha başarılı olacağın bir sürece giriyorsun. Yarım bıraktığın ne varsa onlar tamamlanacak. Şimdi <clears throat> bu süreçte sağlığın ve sinsi düşmanlarla yüzleşebilirsin. Şimdi böyle aralığın on ikisi, on biri, on ikisi ve sonrasında yani gerçekten çok sinirli olabilirsin, dikkatli ol. Yani böyle her düşündüğünü, her aklına geleni de hemen söyleme. Her gördüğüne inanma. Yani mutlaka bir araştır. Mutlaka görünenin başka bir yüzü vardır. Bunu unutma. Görünenin arkasındakini görmeye çalış. Evet. Yani böyle bu aralar yani kendini anlamak için gerçekten çok zamanın olacak ama Ocak ve sonrasında senin için hani böyle zümrüdü anka kuşları küllerinden yeniden doğarlar ya, sen de böyle olacaksın. Küllerinden yeniden doğacaksın ve böyle gerçekten çok parlayacağın güzel bir döneme giriyorsun. Bunu da unutma. Evet. Gerçekten böyle sınandığın bir süreçtesin bu Aralık ayı boyunca. Her şeyle sınanacaksın. İlişkinle sınanabilirsin, arka dostluklarınla sınanabilirsin, iş ortamınla sınanabilirsin. Ama böyle bu, evet sınanacaksın ama bu dönem senin için arınma ve temizlenme dönemi. Bunu da unutma. Kötüler, kötüler yanlış olanlar ve kötüler hayatından birer birer dökülecekler. Şimdi Bu da neden oluyor? Çünkü sen başka bir frekansa geçiyorsun. Onlar senden bir düşük frekansta kalıyorlar ve bunlar hayatından yavaş yavaş dökülüyor ki hayatına seninle uyumlanabilecek insanlar girsin. <clears throat> Evet, nazar ve kötü enerjili insanlara dikkat etmen gereken bir zamandasın. Hayatında, hayatında sorunlar ve e, geçmiş problemler tekrar gündeme gelebilir. Tekrar tekrar gündeme gelecek. Şimdi böyle var ya, hani bu tekrar gündeme gelme ne olabilir? Şimdi sen bunları halletmediğin için bunlar bir döngüye girmişler. Sürekli bunları halledene kadar aynı şeyleri yaşayacaksın. Ama bu döngüden çıkmak için de bunları bir an önce halletmen gerekiyor. Yani böyle bir an önce sorumlulukların neyse bunların üzerine eğil. Ertelediğin konularla ilgili ya da olaylarla ilgili harekete geç. Şimdi böyle birazcık işte öfkeli, kızgın zamanlardan geçiyor olabilirsin. Öfkeni baskılamaya çalış, sakin olmaya çalış. Bak iş çevren, iş ortamın kalabalık gibi görünüyor. Şimdi iş hayatında <clears throat> tabii ki düşmanların olabilir. Düşmanlarla da yüzleşeceksin. Dost zannettiğin düşmanlarla da yüzleşeceksin. Yani hayatın öyle bir yere doğru evriliyor ki belki hiç beklemediğin bir şekilde çok radikal kararlar verip belki şu an çalıştığın işten ayrılıp başka bir işe ya da yeni bir başlangıç yapabilirsin. Başka bir iş kurmak gibi ya da başka bir iş yerine transfer olmak gibi bazı şeylerin de olabilir. Şimdi sevgiliyle ilgili, aşk, meşk konularıyla ilgili de bilinmeyen konular ortaya çıkabilir. Yani gizli saklı hiçbir şey kalmayabilir. Evet, sosyal medya konularıyla ilgili de sosyal medya medyadan dolandırılmamaya, sosyal medyadan sana gelen mesajlara dikkat et, dolandırılmamaya dikkat et. Böyle bir şey çıkmış. Evet, deniz atları var, güzel kısmetler var. Kalabalık bir yerde çalışıyorsun galiba. Bir sürü yollara gideceksin, geleceksin. Ee, sen var ya bak bu iki kişiyi var ya kendi ellerinle yüceltmişsin. Kendi ellerinle gitmişsin, gelmişsin, patrona övmüşsün ya da diğer insanlarla ta- tanıştırmışsın. Onların yanında övgüler yağdırmışsın. Bu bak e, bunlar senin aslında gizli ve sinsi düşmanların. <coughs> Aydınlık kapılarım var. Temizlik, aydınlık senin için. Bir de tabağa dökelim bakalım tabağımızda ne çıkacak.
Bence aslında güzel bir Oğlak Burcu oldu. Arkadaşlar kanalımı takip etmiyorsanız takip etmeyi, bildirimlerinizi açmayı ve eğer beğendiyseniz bir like atmayı, yorum yapmayı unutmayın canlarım benim. Keşfete düşebilmem için yorum ya, yani yorum yapılması ve like atılması gerekiyormuş galiba öğrendiğim kadarıyla. Evet. Burada birisini, birisi seni sırtına almış, resmen bu seni sırtında taşıyor. Yani sana verdiği değerden dolayı ayağının yere değmesini, senin incinmeni istemiyor. Şurada bir A harfi çıkmış. A harfli biriyle ilgili bak burada bozuldu, gördün mü? Sana bir yol açılıyor. Kollarını açmış oynayan birisi var. Şimdi A harfli birisiyle de böyle birisinin bir kavuşması var. Güzel bir kavuşma. Uzun zamandır görüşmemişler. Burada elinde kalpli balon olan birisi var. Hanene doğru yönelmiş. Sana bir sürpriz ya da güzel bir hediye. Şimdi burada bir bayan var. Burada başka bir bayan var. Sanki ona böyle çok büyük, uzun bir çiçek götürüyor gibi bak. Elinde çiçek var, ona veriyor. Evet, biraz kalabalıklar. Ee, sıkıntılı zamanların sonuna gelmişsin. Bir şeyleri tamir etmeye çalışıyorsun. Bir aslan çıkmış burada. Yakında böyle güçleneceğin güzel bir zamana giriyorsun. Birçok şeyin de gerçek yüzlerini görmeye başlamışsın. Senin için bir arınma, bir olgunlaşma sürecine girmişsin. Her şey daha da iyi olacak, merak etme. Evet, bak burada da bir kadın çıktı, gördün mü bak. Biraz topluca, saçları küt bir bayan bu. Senin hanene doğru yönelmiş geliyor. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Oğlak Burcu arkadaşlarım, hepinizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça